Zorlukların arka planında yüksek benliğimizin ruhsal olgunlaşma aşkı yattığını, içimizdeki vicdan mekanizmasının uygun gördüğü bir müfredat programı kapsamında hayatlar yaşadığımızı fark ettiğimizde bu dünya okulunun amacını anlamaya başlıyoruz. Bu anlama halini idrak ettiğimiz bedenimizdeki alan ise merkezini kalp çakramızın oluşturduğu göğüs bölgemiz. Tasavvufta letaifler olarak geçen ve 5 noktada kendini gösteren enerji merkezlerimizin göğsümüzde kapladığı ve kapsadığı o alan. İşte orası dönüşümhanemiz. Dönüşümü en hakiki haliyle hissettiğimiz alanımız. Yani dönüşüm zihinde oluşunca değil, ancak kalbe, dönüşümhaneye indirgenince gerçekleşiyor. Bireysel düzlemde dönüşümhane, işte bu kalp çakramızın merkezini oluşturduğu göğüs alanımızken, bütünsel düzlemde dönüşümhane içinde yaşadığımız bu gezegen, yani dünya okulu. Zira içerisi nasılsa dışarısı da öyle.